Merhabalar. Unreal Engine dört editör derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tekrar bir Blueprint ders serisindeyiz. Bu derste zamanlayıcıları göreceğiz. Zamanlayıcılar nedir? Niye kullanıyoruz? Hangi zamanlayıcı nasıl çalışır? İlk dersimizde anlattığımız Event Tick'ten başlayalım. Event Tick aksi belirtilmediği sürece her çizim süresinde çalışır. Sürekli çalışır ve çıktısında verilen her şeyi yapar. Performans katilidir bu yüzden. Event Tick'i zaten anlatmıştık. Delay. Delay içerisine verilen süre kadar bekler. O süre bitmeden dışarıya çıkmaz. Hemen örneğini gösterelim. Hatta Event Tick için de örnek gösterelim. Şunu kaldıralım. Başlattım. Event Tick sürekli yazıyor gördüğünüz gibi. Getirdim bunu. Event Tick'i kaldırdım. Şimdi iki saniye sonra hello yazacak. Evet. Peki delay kullanmazsam ne olur? Direkt yazdı. Gördüğünüz gibi. Delay bu şekilde çalışıyor. Retriggerable delay var. Bu da sürekli tekrarlanabilir cinste. Yani bir yazdım, bir saniye geçecek. Çalıştıracak. Tekrar kendini kuracak. Bir saniye geçecek, bir daha çalışacak. Hemen gösteriyorum. bir. bir. Aa, neden olmadı? Senin bu yaptığın ayıp oğlum. Peki ben tekrar tetikleyeyim bu şekilde. Senin bu yaptığın ayıp oğlum. Bir yazdı, tekrar bir yazdı. Ayşe hello yazdı. Tekrar tekrar yazıyor. Peki normal delay'da da bu olur ki. O zaman retriggerable delay niye var? He, niye var? Aa, pardon, pardon, pardon. Ya ben çok yanlış şey yaptım. Dur, dur, dur. Retriggerable delay. Yeniden tetiklenebilir bekleme süresi. Ya bu şey süre bitmeden önce, yani completed çalışmadan önce bunu bir kere daha tetiklersen süre sıfırlanıyor. Hatta bak şuraya üç tuşunu ekleyeyim. üç. üç tuşuna bastığım zaman retriggerable delay çalışsın. Bunu kaldır. Bak şöyle göstereyim. iki saniye sonra hello yazacak. Yazdı. Şimdi bir daha açayım. Bak sürekli üçe basıyorum.
Bir türlü hello yazmıyor. Çünkü her o retriggerable delay tetiklendiğinde süresi sıfıra çekiliyor. Tüh, nasıl unuttum ya. Hatta dur basayım birkaç kez, ondan sonra bir daha bekleyelim. Bak basıyorum. Hala hello yok. Bıraktım. Bak şimdi yazdı. Retriggerable delay bu şekilde çalışıyor. Bir de um, kodlamaya gönderebileceğimiz türden zamanlayıcılar var. Önce bir custom event ekliyoruz. Yazdır diye ekliyoruz ve bunu buna bağlıyoruz. Kırmızıdan tutup çekiyorum. Set timer by event. Bir event'ı zamanlayıcıya bağlamak. Looping'i işaretlerseniz sürekli yapar. Bırakırsanız bir kere yapar. Saniyesini iki yapıyorum. iki saniyede bir sürekli olarak yazdırı çalıştıracak. Evet, ekrandaki hello yazısı gitmiyor. Çünkü şöyle bir durum oldu. Yani doğru çalışıyor da print string iki saniye tutuyor ekranda. Ya bittiği anda bu geldiği için hiç bitmemiş gibi görüyoruz. O yüzden bir saniye mi yapalım bunu? Alt alta yazsın. Evet. Set timer by event da bu şekilde çalışıyor. Bunun birkaç tane ayarı var. Bunu erteleyebiliyorsunuz. Mesela geldi event begin play, mesela bunu tetikledi. Bu diyor ki ya benim beş saniyelik bekleme sürem var diyor. beş saniye bekliyor. O beş saniye geçtikten sonra bunlar çalışıyor. Bir de başlama süresi üzerinde oynama yaptırma var. Mesela bir yazdım buraya. beş saniye ya da artı bir eksi bir. Yani beş saniyeden bir saniye daha az ya da bir saniye daha çok bir süre oluşturacak. dört ile altı arasında yani rastgele bir süre oluşturacak başlaması için. Ondan sonra bitmiyor derdimiz tabii ki. Set timer by function. Obje bölümüne bir şey girmenize gerek yok. Function name'e fonksiyonun ismini vermeniz gerekmekte. Ee, Mehmet yazdım. Mehmet de bıkmıştır bizden artık. Mehmet kimse. Mehmet yazdım. Fonksiyonun ismini yazıyoruz. Bağlamadım ki ne, ne oluyor? Gel buraya. Bir saniyede bir Mehmet yazacak. Peki şimdi set e, timer by event'a geri gelelim. Custom event. İsim vermiyorum. Önemi yok. Mehmet'i kaldırdık. Bunu buraya koyduk.
Looping bir. Saniyede bir yazacak yazacak duracak. Sonra ben dedim ki bu böyle yazsın yazsın dursun da beş saniye geçtiğinde bu timer pause'lansın. beş saniye boyunca e, saniyede bir hello yazsın. beş saniye sonra bu timer çalışmayı durdursun. <clears throat> Bak bitti. Artık yazdırmayacak. O timer çalışmıyor şu anda. Başka bir yerde bu timer'ı çalıştırmam gerekirse unpause yapıyorum. Unpause. Durduracaksam pause. Çalıştıracaksam unpause. Bu şekilde zamanlayıcıları kullanma şansınız mevcut. Zamanlayıcılar bu kadardı. Anlatabileceğim başka bir şey yok herhalde. Bir de task mevzusu var ama bu taskları ben hiç kullanmadım. Birkaç kez denedim, yapamadım. O sebeple e, task kullanımını önemsemiyoruz. Geçelim o kısmı. Peki bu dersten bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.